Malzeme fişlerinde girilen analiz detayları muhasebe fişlerine aktarılırken hem borç hem de alacak hesaba beraber aktarılmaktaydı. üç yirmi dokuz sürümüyle birlikte sadece malzemenin bağlı olduğu satırlara analiz detayları aktarılmaktadır. Örnek olarak sarf fişine baktığımızda, analiz detayı girdiğimizde bu analiz detayının muhasebe fişinde yalnızca malzemenin bağlı olduğu satıra geldiğini görürüz. Malzeme satırı olmayan fişlerde mevcutta olduğu gibi tüm satırlara analiz detayları aktarılmaya devam etmektedir.